Merhaba arkadaşlar, benim adım Mehmet. Bugün kanalımın ilk videosu için hızlı soru cevap çekeceğiz.
Hazır mısın?
Yanımızda Dilek Gökgöz var. Hazırız. Başlayalım.
Pozitif bir insan mısın, negatif bir insan mısın?
Pozitif bir insanım.
Gamer biri misin, sportif biri misin?
Gamer bir.
Yaz insanı mısın, kış insanı mısın?
Yaz insanıyım.
FIFA mı, NBA mi?
FIFA.
Doğa tatili mi, deniz tatili mi?
İkisi de.
Pop mu, rap mi?
Rap.
Ceza mı, Sagopa Kajmer mi?
Ceza.
Gece kuşu musun, gündüz kuşu musun?
Gece kuşuyum.
Sanat mı, spor mu?
Spor.
Motor mu, araba mı?
Motor.
Annenci misin, babacı mısın?
Babacıyım.
Mercedes mi, BMW mi?
BMW.
Messi mi, Ronaldo mu?
Messi.
Icardi mi, Zaha mı?
Icardi.
TikTok mu, YouTube mu?
YouTube.
Marka mı giyinirsin yoksa vintage mı?
Marka.
Kedi mi, köpek mi?
Ben iki hayvan da seviyorum ama köpek tabii ki.
Pitbull Ailesi Çiftliği YouTube kanalı mı yoksa Recep Bayraktar YouTube kanalı mı?
Pitbull ailesi çiftliği.
Sayısal mı, sözel mi?
Sözel. Bu kadar da arkadaşlar. Görüşürüz.